Kullanmadığınız bir hesapla bir kere deneyebilirsiniz. Ben de hileyi öneriyorum ama <laughs> hileyi deniyor olabilir.
Ay kullandığımız hesap neler yapabiliyor?
Neler yapabiliyor diye bir deniyor olabilir.
Oyunda neler yapacağım?
Adamı iskelet olarak görüyor, bakar mısın? Başka ne yapabiliyor diyordum.
Başka... Ya inanamıyorum.
Adada giderse yok artık derim diyordum.
Oha!
Araçların yerini gösteriyor. Paraşütle daha hızlı atlamanızı sağlıyor. Yok artık ya.
Şaka gibi ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane, eğlenceli pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün bir hilenin gözünden pubg Mobile nasıl bunu izleyeceğiz. Kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Yani hile kullanmak haksızlık.
Hile kullanmak kesinlikle yasak.
Yani bence kesinlikle haksızlık. Ama bir kerecik böyle bir girilip kullanılabilir mi?
Denenebilir.
Yani merak ediliyor mu?
Denenebilir.
Bakalım eğlenceli mi hile kullanmak yoksa gerçekten oyunu katleden bir şey mi? Bunu bir hilenin gözünden izleyeceğiz. Daha ben de izlemedim. Umarım eğlencelidir.
Güzel şeyler izle.
Başladı.
Bu arada ben hiç izlemedim hile.
Ben de izlemedim. Bak hile olduğu için görüyor musun?
Hep denk geliyorum.
Bak kırmızı.
Direkt.
Normal değil bak, görüyor musun şekli?
Ay evet.
Bu arada adamların yeri direkt görüyor. Bak bak bak. Adamın yerini görüyor, görüyor musun?
Adamları direkt görüyor zaten.
Ve direkt adama sıkıyor sanki bu hilede. Ne diyorsun? Başka ne hilesi var acaba bu arkadaşın? Şu an tam adamların yerini tespit ettiğini fark ettim. Bak görüyor musun? Kırmızı bak. Hop.
Adamları kırmızı görüyor direkt ve sıkıyor.
Evet ve bak bak koşuyor bak, görüyor musun?
Bak şeyde görüyor, bak duvarın arkasında bile görüyor.
Duvarın arkasından da görüyor. Oha.
Ya oha. Oynarken düşünsenize sizi böyle görüyor hileler.
Acaba ne hilesi bu? Yani nasıl bir hile bu? <laughs> Çok iyi.
İster miydim? Ben isterdim.
Yani direkt vuruyor mu? Bak gördü adamı.
Bak gördü, direkt sıktı.
Sana çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Duvarın arkasından vuruyor mu diyecektim.
Yok.
Hiç sektirmiyor bak.
Sektirmiyor ve duvarın arkasına vuramıyor.
Direkt nişan alıyor arkadaşlar. Ya etrafında adam olmadığından emin oluyor her zaman. Çünkü sürekli nerede ne adam var görüyor bak, görüyor musun? Bir de kalabalık yer arıyor. Şu ana kadar dört.
Bak.
Baba baba adamlar nereden görüyor? Bak bak bak.
Ay inanmıyorum, onlar nerede?
Bildiğin şeyin arkasında bak.
Adamları nereden gördüğünü gördünüz mü?
Adamlar neye uğradığını şaşırdı. Zaten direkt sıkıyor bak, direkt sıkıyor. Yani sekme yok. dört x'in öyle bir sprey atma şansı yok.
Evet. Başka ne hilesi vardı bu?
Zaten şey hesap ya. Hani normalde banlanacak bir hesap olduğu için adam takılmaya giriyor sadece bunu abi.
Yani. Bir kerelik oynayayım. Onun için hile kullanmayın.
Üzerindeki kıyafetler falan şey değil. Yani tabii ki de sonuçta ihbar ediliyorsunuz ve banlanıyorsunuz arkadaşlar. Kullanmadığınız bir hesapla bir kere deneyebilirsiniz. Ben de hileyi öneriyorum ama.
Ay kullandığımız hesapta denediğimiz ve banlandığımızı düşünsene.
<laughs> E tabii emekleriniz boşa gider. Bak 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 bak.
O yüzden.
Ben altı x spreyini çok merak ediyorum şu anda. Bak çok rahat. Etrafında adam olmadığından çok emin.
Evet ki biri olsa zaten görecek direkt.
Her şeyi görüyor, her şeyi. Kırmızı görüyor bak. Direkt drop'un olduğu yere gitti şu anda. Drop'a kimsenin gelmediğine de emin. Etrafına bakıyor özellikle.
Etrafta kimse de yok.
Uzaktan bir şey gelirse görüyor zaten. Sadece şey çok ilginç bir kask mask taktığı belli olmuyor. Niye öyle? Yani arkadaşlar bunu bilen biri varsa altı x spray göreceğiz şu an. Lütfen yorumlara yazsın. Bak adamları direkt gördü abi. Bak tak.
Adamı ya şaka gibi ya.
Kafadan direkt. Bak hiç acıma yok. Taşın arkasından vuramıyor sadece.
Adamlar nereden geldiğini bilmesi imkansız.
Bak birini daha gördü. Tak. Bak bak. Bak önüne atıyor mermiyi. Çok ilginç. Şu anda arkadaşlar adamları net görüyor zaten.
Evet şu anda Hadi bakayım. Gördün mü? Kelleden. Bitirecek onu. Bu sefer onu bitirecek.
Düştü o zaten.
Ha, o gitti. Tamam, biri gitti. Bir şey oldu. O değil.
Başka başka hile.
Başka biri, bu zıplama hilesi bak. Arkadaşlar bu zıplama hilesi. Normal zıplamıyor bak.
Oo, bak şimdi telin üstünden.
<laughs> Çok ilginç bir şey söyleyeceğim.
Bunları biz yapamıyoruz.
Adamların canını görüyordu.
Gerçekten mi?
Evet evet, döndüğü zaman bak bu Çin Japon server'ı falan mı? Direkt canlarını görüyor. Bak bak üstlerine bak.
Aa evet. Acaba hile olduğu için mi yoksa?
Canlarını görüyor. Tabii ki de hile olduğu için canım.
Değil mi? Hayır, o serverda öyle midir acaba?
Tabii ki de. Yok yok yok. Direkt hile olduğu için bu.
Değildir herhalde.
Bak canlarını görüyor. Ya çok ilginç. Her şeyini gösteriyor bak yanda. Kaç seviye olduğunu görüyor. Canını görüyor. ismini görüyor. Direkt adamla ilgili her şeyi görüyor.
Çok iyi değil mi?
Hileyi deniyor olabilir.
Neler yapabiliyorum?
Neler yapabiliyor diye bir deniyor olabilir.
Oyunda neler yapacağım?
Adamı iskelet olarak görüyor. Bakar mısın? Başka ne yapabiliyor diyordum.
Başka... Ya inanamıyorum. Ya arabayla gidecek mi havada acaba?
Aracı havada bıraktı. Havada. Havada da giderse yok artık derim diyordum.
Oha! İnanamıyorum gerçekten.
Bak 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 ara- arabayı nasıl sürüyor?
Hiç gördün mü? Ben hiç görmedim böyle bir şey.
Yan yan sürebiliyor. Yok, ilk kez görüyorum.
Oynarken denk gelmedim yani. Uzaktan böyle kafama sıkan oldu ama.
Haha, çok iyi. Fantastik bir hile bu ya.
Başka neler yapabiliyor?
Ya bildiğin oyunun ayarlarını bozmuşlar.
Nasıl yapıyorlar bu hileleri?
Bakar mısın? Bildiğin oyunun ayarını bozmuş ya.
Değil mi? Nasıl yapıyor?
Arabayı istediği yere götürüp getirebiliyor falan böyle. Yani bu, bu güzel bile değil, onu söyleyeyim size abi. Bak bak bak. Hilenin özelliklerine bak. Bir, bir saniye geri alabilir miyim?
Vay be.
Bak. Space tuşuyla aracın uçmasını sağlıyorsun.
Oo.
Aimbot açıp kapatabiliyorsun F bir ile.
Eşyaların yerini gösteriyor.
Düşmanların kemik görüntüsünü açıp kapatıyor. Normalden daha yükseğe zıplıyor F üç sayesinde. F altı space tuşuyla aracın uçmasını sağlıyor demiştik zaten. Shift tuşuyla aracı normalden daha hızlı gönderiyor bak.
Paraşütten hızlı atlıyorlar ya.
Normalden daha hızlı gidiyormuş Shift'le. Eşyaların yerini gösteriyor. Çince tabii. Kut, çünkü Çin hack'i bu. Kutularda airdrop yerini gösteriyor. Araçların yerini gösteriyor. Paraşütle daha hızlı atlamanızı sağlıyor. Yok artık ya.
Şaka gibi ya.
Good View olarak adlandırılan tepeden görüşü sağlıyor. Yani bildiğiniz abi adam oyunu bitiriyor.
Oo. Adam her şeyi görüyor zaten, evet. Her şeyi biliyor yani.
Aynen öyle. <laughs> Çok iyi. Fantastik bir hile ya. Bak şu anda ne yapacak? Uçuracak mı arabayı sence? Evet. Şu an uçak kalkışı hazırlanıyor.
Uhu, pistten kalkıyoruz.
Bak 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 bak.
Kalk. Kalkmadı lan. Hadi kalk.
Kalkamadı. Motorla deneyecek şimdi. Bayağı bir deniyor şu an arkadaşlar. Evet, şu anda motorla deniyor. Abi o uçtu uçtu.
Olmadı canım. Olmadı. Uçtu mu?
Uçtu uçtu. Bayağı gidiyor şu an artık. Tam düşmez bu daha da arkadaşlar. Bu daha da düşmez. Burada bir şey var.
Başkasına geçtik.
Bak yüz kırk beş metrede yüz H P diyor, görüyor musun? yüz otuz beş metre. Adamın canını gösteriyor. Kaç metrede olduğunu ve tak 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 bitti.
Öldürdü.
Bu hızlandı. Bu kendi hızı değil değil mi?
Değil.
Videoyu hızlandırmış ya.
Mi?
Video yok. Video sıkıntı yok.
Acaba?
Video hızlandırmış. Bak adamların kaç metrede olduğunu, canının kaç olduğunu, e, efendime söyleyeyim bakayım. <laughs> Ya şaka gibi.
Her şeyleri görüyorlar, evet.
Evet, bayağı bir hile abi. Bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyor şu anda?
Başka yere sıkıyor. Adamı öldürmüyor değil mi?
Evet.
He?
Bak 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 direkt kafaya. Zaten bu hilelerin ilginç özelliklerinden biri direkt kafaya sıkması. Ya bir direkt bitirici özelliği. Bak kaptırdı şu an. Hile kendi kendine sıkıyor ha. Kendi sıkmıyor. Tabii tabii basıyor tak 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 bak direkt takip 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 gördün mü?
Gerçekten mi? Otomatik alıyor. Neredeyseniz direkt buluyor ve vuruyor, şaka gibi.
Evet evet.
Ama oynamanın bir zevki kalmaz ki ya.
Yani <laughs>
Yani niye oynuyorsun ki böyle? Hem milletin ağzına sıçıyorsun sadece, başka bir şey yok yani.
ya şey işte kullanmadığım bir hesapta bir kere girip bir denemek olabilir, neden olmasın?
Yaptın mı?
Yok hiç hile, hile kullanmadım.
Dur.
Ben uğraşamam böyle bir şey indirmekle. Çok kolay bir şey değildir muhakkak.
Değil mi? Evet.
Bak adam var. altmış iki metrede adam var diyor. yüz canı var diyor. Adamın nerede olduğunu direkt gördü zaten.
Direkt yazıyor zaten.
Tabii adam bu arada A F K kalmış adam öldü.
Güle güle öldü.
elli üç metrede bu arada bak Knockut baby. <laughs> İndirdim bebeğim. Bak koşuyor diyor. Düştü diyor. Bak görüyor musun? Bir de İngilizce olarak adamın ne yaptığını söylüyor abi. Adamlar onu bile düşünmüş. Bak koşuyor diyor. Gitti. Eline sağlık bebeğim. Bak orada oturan biri var. Koşuyor oturuyor diyor. Görüyor musun bak?
Hileyle sadece yedi kill aldı ama.
Ya şu fark başka, başka biri bu.
Ha, yirmi kişi kalmış.
Ha okey. O kovalamamış olabilir.
Bence az.
Bak. Takım arkadaşını kaldırmaya çalışan adam da gitti.
En çok kaç kill alan var acaba P U B G'de?
Hileyle mi? Hileyle elli kill alırsın ya. Abi adam bildiğin aşmış ya. Çok ilginç. Bak kaç metrede adam olduğunu söylüyor. Görüyor musun? altı x'i böyle.
Hepsini indirdi arkadaşlar. Hepsini indirdi.
altı x spreyi görüyor musunuz? Ayarı bozuldu, ayarı bozuldu. Deminki gibi sıkmıyor bak. Gitti, hepsi gitti. Knock baby. Bak burada koşan biri var diyor yandan. Yatan biri var diyor. Bak bak bak. Hızlandırmış burada. Bayağı bir adam. Bak koşuyor. Mermiyi de önüne atıyor bu arada sanki ya. Gitti, o gitti. Takım arkadaşını kaldırmaya.
on bir kill.
Onlar niye gitti biliyor musun? Bak takım arkadaşları ona doğru koşuyordu, görüyor musun? Onlara izin vermemek için öldürdü. Bu arada zaten drop'u direkt bulmuş. Takım arkadaşı da var kendi gibi hile.
Takım arkadaşı da mı hile?
Kesin hiledir canım. Bunlar hile girmişler zaten. Kesin hiledir o da. iki yüz kırk dört metrede doksan beş H P'si var ve koşuyor diyor.
Evet.
Böyle bir hile olabilir mi ya?
Her şeyi söylüyorsun.
Gerçi neler görmedik ki? Uçan adamlar mı dersiniz?
Uçan araba gördük hemen.
Bak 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 arkasında adam vardı. Rushlayacaktı ama bilmediği bir şey var kardeşim.
En güzel hile ne? Bilen yorum yazabilir mi? En güzel hile.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz aynen en ilginç hileyi merak...
Ne olabilir?
En güzel demiyorum da en ilginç hileyi yorumlara yazarsanız merak ediyorum.
En ilginç. Ben de merak ediyorum.
Ne görmüş olabilirsiniz? Bak.
Uçan araba gördük.
Gitti. Gitti. Gitti.
Koştuklarını falan, insanların nerede olduğunu gösterdiğini gördük.
Adam diyor ki bak eğimi, eğimi mermiyi nereye sıkman gerektiğini gösteriyor bu arada. Şu an burada bir, iki, üç tane adamı ben görüyorum. üç kişi var şu an burada. Mesela görme şansın yok. Orada iki tane adam var. Görüyor musun? üç yüz on dört metre ileride. Bu arada drop attı oraya. Kesin birinciler zaten bunlar ya. Bak bak bak.
Zaten iki kişiyi görüyor.
Gitti o. Direkt.
Diğer ikisi.
Bak kafaya nasıl sıktı gördün mü? Adam demiştir lan bu hile. Bak gördünüz mü? Kendi sıkmıyor. Demire sıktı. Kendi sadece nişanı alıyor, anladın mı?
Evet.
Otomatik zaten tay basma, sıkma tuşuna basıyor daha doğrusu öyle diyeyim. Nişan almıyor.
Bu adamlar daha da kafayı çıkaramaz arkadaşlar. Çünkü karşısındakilerin hile olduğunu anladı.
Efsane bir hile izledik.
Aynen. Efsane, eğlenceli P U B G Mobile videosunun sonuna geldik. Bugün hilelerin gözünden P U B G Mobile izledik. Ve gerçekten efsane.
Efsane.
Ama bir o kadar da ürkütücü değil mi?
Evet. Çok korkunç.
Evet, çünkü yani evet, nerede olduğunuzu görüyorlar.
Düşünsenize sizi görüyorlar. Nerede olursanız olun görüyorlar.
Çok iyi oyuncu dahi olsanız bence bu tarz hilelerin karşısında duramazsınız.
Kesinlikle.
Durduğunuza inanıyorsanız ve ben hileci vurdum diyorsanız lütfen bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Bu tarz videoları daha fazla istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi, kanalıma abone olup bu videoya like atarak bana destek vermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for